Merhaba arkadaşlar, benim adım Cem Ucarkus ve size burada Impossible hareketini göstereceğim. Bir parmak kaykayla. Öncelikle bu hareket bazıları için zor gelebilir. Biraz öyle. Tabii bunu tutturması da biraz zordur. Parmaklarınız ona göre bu pozisyonda olmalı. Tabii sizin rahatınıza bağlı. Impossible yaptıktan sonra parmağınızı da aynı böyle şekilde. Tabii ondan önce parmağınızı kaldırmanız lazım. İşte böyle. Ee, buraya geldiği zaman da parmağınıza hafif yön verip daha kolay dönmesini sağlayabilirsiniz. Aynı bu şekilde. Daha yavaş şekilde böyle. Bu hareket bence kolay. Cidden de. Tabii tek deneme olacak diye bir şey yok. <laughs> Ee, aslında ben bu videoyu arkadaşımı çekmiştim. Tekrar gösteriyorum en harcanı. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.